İbrahim Aleyhisselam babası için af istedi. Ve mâ kâne istiğfâru İbrahîme li ebîhî illâ an mev'ideti ve'adehâ iyyâh. İbrahim babasına söz vermişti, senin affını isteyeceğim diye. O sözünü tuttu ama o zaman ona bildirilmemişti. Felemmâ tebeyyene lehu ennehu aduvvun lillâh. Ne zaman anladı ki babam Allah'ın düşmanıdır. Teberra'a min. İbrahim babasından uzak oldu. Kardeş, Buhari hadisi okuyorum. Yelka İbrahimu ebahu Azera yevmel kıyame ve alâ veci Azera kateratun ve gabara. İbrahim babası Azer ile cehennemin orada ağzında buluşacak. Babasının suratı sipsiyah toz duman olmuş. Babasına diyecek ki fekûlü liyebihi elem ekul leke lâ ta'sini. Baba ben sana demedim mi ben Allah'ın peygamberiyim, beni dinle, bana isyan etme. Babası da diyecek ki el yevme lâ a'sîk. Evladım bugün sana isyan etmeyeceğim. O zaman İbrahim Aleyhisselam dönecek Rabbine, diyecek ki Ya Rabbi inneke ve'atteni ellâ tuhziyeni yevme yub'asûn. Ben sana dua ettim. İnsanların diriltileceği günde beni rezil etme dedim. Sen de bana söz verdin. Mahşerde seni rüsva etmeyeceğim buyurdun. Feyyü şeyin li ehzâ minel ebil eb'adi. Senin rahmetinden uzak cehenneme girecek bir babam var. Bundan büyük rezillik olur mu? Sözünü yerine getir Allah'ım dedi. O zaman Allahu Teala İbrahim Aleyhisselam'a ne buyurdu? Ya İbrahim inni harramtul cennete alel kafirin. Senin baban da olsa ben kafirlere cenneti haram etmişim. Onun için hiç bu hususta benden bir şey isteme. İbrahim Aleyhisselam o zaman bir baktı, babası suretinde gördüğü adam domuz şekline bürünmüş vaziyette. Melekler tuttular, yaka paça domuz kılığında onu cehenneme attılar diyor Buhari hadisinde. Şimdi bu kadar ayet var, hadis var. Bir adam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem haktır demekle Müslüman olmaz. Onun da göksel ilhamları var demekle Müslüman olmaz. Ancak ben İslam'dan başka bütün dinleri bıraktım, sadece İslam'ı seçtim diyerek Müslüman olur. Sizi kandırmasınlar. Öyle Yahudiler, Hristiyanlar hakkında iki şarta iman yeterliymiş. Nereden çıktı bu? Bekara suresi 62. ayetinden. Hayır, o onlar hakkında değil. O ayet Selman-ı Farisi'nin arkadaşları hakkında, sebebi nüzulü var. Musa aleyhisselam zamanında, İsa aleyhisselam zamanında tahrif etmeden, değiştirmeden dinleri üzere amel edenler hakkında.
Yoksa şimdiki ehli kitap hakkında değil. Allah-u Teala'nın Kur'an'ında çelişki olmaz. Ne buyuruyor? Estaizu billah. İnnellezîne yekfurûne billâhi ve rusulih. Allah'a ve peygamberlerine küfredenler, onları inkar edenler. Ve yuridûne yuferrikû beynellâhi ve rusulih. Allah ile peygamberlerinin arasını açmak isteyenler. Ve yekulûne nu'minu bi ba'dhin ve nekfuru bi ba'd. Kimine inanırız, kimine inanmayız diyenler. Ulâike humul kâfirûne hakkâ. Onlar gerçek kafirler. Kur'an-ı Kerim kafir diyor bunlara. Bizim peygamberimize inanmadıkları için. Ama burada önemli bir nokta var. Hak olduğuna inandım ama ben Hristiyanlıkta kalıyorum. Olmadı. Hak olduğuna inandınsa bunun dini öbür dinleri kaldırdı. Buna uymak zorundasın. Ne yaptılar geçen? Urfa'da İbrahim Aleyhisselam'ın işte doğum yeri kabul edilen makamda bir Müslüman kızı götürdüler, bir Hristiyan profesörle evlendirdiler. Haberlerde çıktı bu. Bak nasıl adım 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 İslam'ın hükümlerini, helal haramlarını oynatmaya başladılar. Şimdi biliyorsunuz Müslümanlar ehli kitaptan kız alır. Ama kız veremez. El hakku ya'lu ve la yu'la aleyh. Hak üstte olur, hakkın üstüne çıkılmaz. Müslüman Yahudi Hristiyan kızı alır. Ama alması da mekruhtur. Ne gereği var? Çocuğa etki yapabilir. Ama helal haram başka bir şey. Alabilir. Fakat Müslüman bir kız Yahudi Hristiyan'la evlendirilemez. Asla. O akit sahih değildir. Verilen muamele zinadır. Doğan çocuk veledi zinadır. Fıkıh bu. Dört mezhebin fıkhı bu. Hiç ihtilaf yok bir mezhepte. Bunlar ne yaptılar? Bir profesör Hristiyan, bir de Müslüman kız, bunların nikahını hem de İbrahim Aleyhisselam'ın makamında kıyıyorlar. Neymiş? İbrahim'i dinler başlığı altında. Bu nasıl bir iştir bu? Neymiş ama biliyor musun? Bu profesör çifte dinliymiş. Ulan çifte vatandaşlık anladık da bu çifte dini de yeni gördük ya. Bu pasaport mu alıyor hem Almanya'dan hem Türkiye'den ya? Bu diyor Hristiyandır fakat İslam'ın da hak olduğunu kabul ediyormuş ama Hristiyanmış. Bu Hristiyandır, İslam'ın hak olduğunu kabul eden Müslüman olmaz. Öbür dinleri bırakıp İslam'a giren Müslüman olur. Size yutturacaklar diye sizi uyarıyorum. Yakında yutturmalar artacak.
Hayrettin Karaman 20 sene evvel Süleyman Ateş Yahudi Hristiyanlar cennete girecek dediği zaman Hayrettin Karaman ona reddiye yazmış. Olur mu öyle şey demiş. Şimdi 20 sene sonra geldiğimiz Abant toplantıları. Abant toplantılarında alınan kararlara bak. Neymiş? Onlar Allah'a ahirete inansa yeter, öbür şartlardan sorumlu değiller. Bu nedir ya? Gavura özel muamele mi var? Bizim canımız çıktı burada. 6 şarta inanacağız. 5 vakit namaz, oruç, hac, zekat, haram, helal. Cennete gideceğimiz de belli de değil. Cennete gideceğimiz de belli de değil. Bunlar her pisliği yapsın, tulum çıkarsın. Ondan sonra iki şarta inandın mı tamam. Bir de köpek beslersin. Ameli salih kabilinden köpek falan beslerseler. Ondan sonra hayvan hakları sendikaları kurarak hayvanlarla da iyi geçinirler. Ondan sonra tamam. Muhammed yalancı mıydı? Değildi. Tamam. Sen kabul. Yahu yalancı değil demekle olur mu ya? Nasıl bir anlayış? Ama korkarım size de yakında yuttururlar. Ben bundan çok endişe ediyorum.